Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda vlog yapıyoruz. Siz de istemiştiniz bizden. Ay bizden. Konuşamıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Bugün yanımızda kim var? Arkadaşım Yiğit var. Yiğit gel.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Yiğit de Baran'ın en yakın arkadaşı.
Evet.
Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım oda vlogumuza.
Yok.
Merakla beklenen Baran'ın odası geldi.
Evet arkadaşlar, burada çalışma masamız var. Böyle ışığı yakalım.
Bakalım.
Sonra zaten kapatacağız. Bakın arkadaşlar, burada asma yeri var. Ondan sonra burada ablam şeyleri var işte, böyle asabiliyoruz bir şeyler. Böyle kalemler. Burada da şarj yeri var.
Hı hı.
Buradan ışık yanıyor arkadaşlar.
Az. Evet arkadaşlar.
Şöyle üç kademeli.
Hop, bakın, evet.
Çok güzel arkadaşlar. Ders çalışma için. Ablam da zaten böyle
Işığı açık bırakır mısın bir? Işığı. Evet, kalsın öyle.
böyle arkadaşlar. Üçüncü kamerada şu an. Ay kademede. Arkadaşlar burada zaten ablam yarın İngilizce sınavım var yazıyor bazen. Ondan sonra burada işte kumbaralarımız var. Arkadaşlar bakın burada anahtarlı yerimiz var. Durun size göstereyim. Ay gösteremem ya. Bu da zaten şaka şaka arkadaşlar. Göstereyim şöyle bakın. Bu şeylerimiz yok zaten. Şöyle burada da bir şey yok. Böyle. Neyse arkadaşlar, çok detay vermeyelim. Böyle burada da işte böyle kalem yerlerimiz var. Böyle. Bir şeyler koyuyoruz. Kalemler, açacaklar öyle. Evet arkadaşlar, ranzamız. Yiğit, istersen sen tanıtabilirsin bunu da.
Evet arkadaşlar, altta Baran'ın ablası, üstte de Baran yatıyor.
Baran çık bakalım yukarı bir. Woohoo!
Evet arkadaşlar, çok güzel, çok rahat.
<laughs> Nasıl, rahat mı yatak?
Evet. Neyse arkadaşlar, inelim.
Evet, hadi bakalım, yatmaya gelmedik.
Arkadaşlar dur şuraya çıkayım.
Hayır.
O sırada düşünce gelen pişman size.
Evet, orada da ayıcıkları var.
Arkadaşlar anneme şunları at diyorum. Bize hala çocuk muharebesi yapıyor ya.
Ama bir sürüler, hangi birini atayım? Attım bile, bayağı boşalttım. Bunlar kalanlar. <laughs> Hadi dolabını da göster.
Evet arkadaşlar, burada benim olduğum şeyler var. Burası benim. Gel anne göster. Hı. Gel anne.
Gösteriyorum anneciğim, gözüküyor mu?
Ha, bakın arkadaşlar, burada kıyafetlerim var işte. Montlar var. Ablamın montu var bir tane galiba. Evet. Bir tane bir tane.
Tamam, kapatalım öbür tarafa.
İşte burada da ablamın şeyleri var arkadaşlar. O kadar.
Evet. Odanı beğendin mi?
Evet.
Biraz küçüldü mü?
Evet ya. Ama daha biz ne yapacağız? Çocuk muyuz?
Değil mi? Yeterli sizin için sanırım.
Oyun oynamayacağız.
Evet, ders çalışıyorsunuz. Evet, çok yakında Baran'a sürpriz. Bir sürprizim var. Onu da bir dahaki videoda gösteririz. Merak ediyor musun? Tamam. Ben sürprizi aldığımda koyacağım gerekli yere ve siz, siz görürken sürpriz olarak video çekerim belki. Herkes görsün o anı. Tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman arkadaşlara veda ediyoruz. Öpücüklerinizi
Güle güle
Görüşürüz
yollayın.
arkadaşlar.
arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar bedava ya. Allah için. <laughs> Beğenin ya. Biz de sizin için bu kadar video çekiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar inşallah Baran'ı ünlü yapacağız.
<laughs> Hadi bakalım. Abone olun arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Güle güle.
Bay bay.